Hepsini sikeceğiz sıra sıra. Madde beş az stres. Taksi lazımdır abi. Yeni taktik kap TikTok. Yok tak tak bele taktım go. Tak tak. Kim o murder on my mind. Zen kilo katla katla indir bol ciro. Sadece hakikat fazla.
Baba!
Efendim Gökhan.
Ya baba bizim evin önünde şamata var ya.
Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni videoyla tekrardan karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Oha Challenge beşi çekeceğiz. Umarım beştir. Arkadaşlar çok güzel videolarımız var. Şu son zamanlardaki büyük ilginiz için çok teşekkür ederim. yetmiş beş bin olduk. Adım adım yetmiş dört bin olduk. Adım adım yüz bine. Hep beraber koskocaman bir aile olacağız. Biz buralara emek vererek geldik.
Asansörle değil.
Evet, bir anda TikTokçu oldum. Arkadaşlar son videomuza bir saatte bin like istemiştik. Maalesef gelmedi. Ama bu videoya seri seri like'lar istiyorum. Arkadaşlar şimdi mesela mantıken videoyu on bin kişi izliyorsa ya bir beş bini de like'lamasa mı ya? Ha?
Arkadaşlar beğeni bedava, hadi bakalım.
O zaman videoya geçiyorum. Geçemiyorum. Bir geçeceğim, dur bir. Hay senin. Heh, başlıyoruz. Bu arada oğlum hiç söylemiyorsunuz lan. Geçen neredeydim ben?
Nereden bilelim ya?
Havuza gittim. Gelsin mi? Gelsin.
Arabada vurdum, attım sonra kenara. Gel, gel ana, onu bana ver ana. Sa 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 sa.
Tell me, what can I do?
Burası kaçtı? Karanlık mıyım? Yo, iyi. Arkadaşlar biraz eğlenelim dedik. Tatil yapmaya geldik. Seviyoruz bu hayatı. Hepinize buradan selamlar. Buranın adını söylemeyeyim, reklam yapmayayım. Az buzda izlenmiyoruz. En az bir yirmi bin kişiye hitap ediyoruz. Hadi siz videoya oraya git. Evet, biraz kafamı dinlemem gerekiyordu ama
Bebeğim gibi.
çok iyiydi ya. Bak muhteşemdi. Herkese tavsiye ederim arkadaşlar. Bu kış soğuk günlerde illaki böyle bir kaplıcalar olur. Sıcak su. Gidin yani. Vallahi ben çok rahatladım. Bak nasıl gevşedim.
Sen istiyor duş verecek elli dolar.
<laughs> Bu gevşemeyi en son nerede yaşamıştım? otuz beş. <laughs> Evet başlayalım artık çünkü konu bayağı saçma yerlere gitmeye başladı. Sen de beni hiç uyarmıyorsun. Başladım. Allah! O neymiş lan? Ananı satarım. Arkadaşlar hayatımda ilk kez bu sesi bu kadar heyecanla bekledim. O yüzden herkes
Sessiz olsun, sessiz.
bugün de
Sevdiğim adamın vicdanı uyuyor, vicdanı.
İyi olmak kolaydır. Zor olan adil olmaktır. En mükemmel adalet ise vicdandır.
Vicdanı s**eyimin çocuğu.
Ablacığım nasıl girdin?
Abla çok sert girdi. İkisi aynı kişi mi? İki kişiye hepsi dişi erkek. Bu ne lan? Evet arkadaşlar, bu ikisinin farklı olduğunu iddia ediyorlar. Ben bunlara bir de üçüncüyü ekliyorum. Bu bir, bu iki, bu da üç. Evet, bu filtreli eski hali, bu filtresiz yeni hali. Bu da burun ameliyatı olduktan sonra filtreli yeni hali. <laughs> Hepsini karıştır ortaya bu çıkıyor. üç yüzlü ablamız. Abla, abi. Allah. Düşünsene orada C D'nin etkiye tepki yaptın. <laughs> Kesiyor atıyor oradan. Evet, ablamız bir şey emüklüyor. Dondurma em... Emükleme ama. Ablacığım ne yapıyorsun ya? Ya bir kapı kapatmak bu kadar zor değil. Bu kadar bu işi zora sokmayalım ablacığım. Alma aklımızı. Bu kadar basit bir olayı neden bu kadar zorlaştırıyorsun? Hem senin adına hem de bizim adımıza. Allah. Oo, o ne lan? Araba. Oo! Ablam benden kopya çekmiş.
Biz bize benzeriz yatarız da mapusa.
Kızlar, takılmak istiyorsanız araba var. D M'den ulaşabilirsiniz. Ya beyler, kızlar gittiğine göre bunlar çok yakıyor mu ya? Bana bu Magnum'dan çıktı da ona göre tüp taktıracağım.
Onun arabası var, güzel güzel, şoförü de var. Özel.
Ya biz zamanında yaptık oğlum bunları. Ablacığım gerçekten sana hiç yapıştıram... Ay pardon, <laughs> yakıştıramadım. Yakışmadı. Ne oluyor? Kayış var. Dur. Kayıyor. Kay oğlum. Onunu satarım. Güzel. Arkadaşlar bu videoyu çoğu kişi anlayamamış. Oradaki abimiz suya etki tepki olaraktan a, a, suyun saydamlığını kullanaraktan bu şekilde.
Kesin ip var amına koyayım bak.
Evet, ip var. Oh. Abi ne abla ne yapıyorsun? Anasının ağzı. Hayatınızda nadir görebileceğiniz görüntülerden. Bu videoyu da açıklamak gerekirse arkadaşlar, ablamızın göğüslerine bol miktarda süt bezesi dolduğu için, o süt bezelerinin de çıkamadığı için o anda bunda kesin ip var. Bu nedir lan? Nasıl yaptın abla onu ya? Maşallah.
Arkamda gördüğünüz bu adam sırf papağana benzemek için tam yüz ameliyat geçirdi.
Evet. Tamam. Allah Allah.
Adamın son halini görünce yok artık be diyeceksiniz.
Ne diyeceğiz? Kral, ben onu diyemeyebilirim ya. Çünkü sen çok garip bir şekilde söyledin onu. Sen diyebilir misin kanka?
Ne bileyim abi.
İngiltere'de yaşayan Ted isimli bu adam papağana benzemek için ilk önce kulaklarını kestirdi.
Evet. Oo. Vay şş.
Daha sonra suratına yüzün üstünde piercing ve dövme yaptırdı.
Kulaksız vay. Yüzün üzerinde yüzsüz.
Arkadaşlar adamın son haline geçmeden yetmiş K olmamıza çok az kaldı.
Evet. Ya geçmedik mi daha? yetmiş K olacakmış.
Sen de beğenip takip eder misin?
Eder miyim bilmiyorum.
Yok artık, bu kadar da olmaz.
Onunu satayım.
Bu da ne?
Bu da ne? Yok artık be. Kardeşim tepkilerin gerçekten çok doğal ve TikTok'ta harcanmana göz yummak istemiyorum. O yüzden YouTube'a geçerekten tepki videoları çekebilirsin. Senin gibi rakiplerle yarışmayı çok isterim. Bu da beni teşvik eder ve daha da ileri taşıyacağını düşünüyorum. Yani nasıl anlatayım sana? Messi'nin Ronaldo'yu, Ronaldo'nun da Messi'yi gol krallığında bir zamanlar İspanya'da taşıması vardı ya. O şekilde senin de beni <laughs> taşıyacağını diyor. Yok artık be. Oy. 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 Oh, <laughs> arkadaşlar size bu videoyu saatlerce izletebilirdim ama ben cefakar çocuk yok olduğum için kestim.
Adam gibi adam yok nerede?
Her şey sizin için. Yine sizi düşünüyorum lan.
Ama abi ay sonunda parayı sen alıyorsun.
E kardeşim ne yapayım ya? Paraya ihtiyacımız var. Aç mı kalalım?
Aç mı kalayım ben?
Aç mı kalalım, susuz mu kalalım? Videoyu beğen. Allah.
Arkadaşlar dünya bu teknolojiyi konuşuyor. Bakın.
Oo.
Bakın teknoloji.
Ya koskoca Almanya İngiltere. Yapmışsın da tramvayı ama dayımın içmiş olduğu bir ayran petine yenik düşersin böyle. Telefonunu çıkar, telefonunu çıkar.
Amca telefonunu bir çıkarsana. Acım diyorsun ya.
Arpa...
Telefonunu bir çıkart amca.
E? Ya benim ben gerçek bir insanım.
Tamam.
Telefonum da bu.
Kendi büyülerimi bana karşı kullanmaya mı cüret ediyorsun Potter?
Konuyla çok bağımsız. Oo, onlar da. Helal. Türk iş. Özciğerci abi. Acaba yurt dışından artık çalmayı bırakıp da kendi içimizde mi yarışsak ya? Çünkü durum gerçekten çok vahim.
Siz dua edin, ayağım takıldı da düştüm. Sizinle burada değil, dışarıda oynayacağım. Şekilsiniz ya.
Amına. Üç ber... Abla. Abla ne yapıyorsun ya? Gökhan neden her hafta tıraş olmaya gidiyorsun oğlum? Baba işte saçlarım çok hızlı uzuyor da. Böyle berberimiz oldu da biz mi gitmedik haftada bir berbere be? Ablacığım yapıyorsun bu sporu. Evet sıradaki. Aha.
Oğlum ben Fatih Yasin taklidi yapıyorum da şimdi Bilal'in taklidini yapan birisi çıkmış.
Evet.
Onu göstereceğim size.
Kim lan o? Göster bak.
Oğlum acayip benzemiyor mu lan? Çok
Vallahi ben çok benzetemedim. Bu zaten Bilal Hancı'ya benzememiş. Daha çok Atakan Özyurt'a benzemiş.
Küfür etmeyin, bana ne derseniz deyin.
Oy, ne oluyor? Güvenlik kamerası. Güvenlik kamerasından görüntüler var. Aç bakalım. Oy! Ne oluyor lan? Ananı satarım. O ne oğlum? Abi çok kötü. Düşünsene onu toplayacak adamın haline. Mahvoldu. O dayımız niye korktu zaten orada? Cin görmüş gibi niye öyle tepki verdi ki? Neyse. Aha. Çekiyor. Çek oğlum.
Ölmeyi beceremiyorum. Yaşamakta ağır geliyor. Ya kimse anlamıyor beni ya da anlamak istemiyor. İnsanlar kendilerince gülüp eğleniyor, hayaller kuruyor. Bense balkona her sigara içmeye çıktığımda kendimi o boşluğa bırakasım geliyor.
Allah! O ne? Onun satırayım. Oh! Holy shit! O neydi lan öyle? Abicim ne kadar sert olduğunu kanıtlamak ister misin? Önce ben mi? <laughs> Helal olsun, vallahi çok güzel mizah. Kara mizah. Ya. Büyük bir mizah. Öyle mi? Evet. Aha ne oluyor? Demir. Amatör. Süper amatör. Ultra mega amatör. Bak. Bak neler yapıyor bak. Evet. Başarı. Başarı hikayesi. O şişe ne şişesi? Dayıcım boş ver, risk alma bak. Ünlü olmanın daha kolay yolları var. Abimiz de anlattı. Oo. Bunda kesin ip var. Evet arkadaşlar, bunu yapamayıp da o şişeyi kullanaraktan farklı şekilde nasıl fenomen olacağınızı kim abi anlatmıştı? Neydi onun adı? İsim hafızam o kadar kötü ki ama hepinizin aklında zaten canlandı o abimiz, böyle sarışın, üç numara saçları olan yakışıklı abim. Evet. Abla ne yaptın abla? Ha, tahmin ettiğim şey. Ha değilmiş. Ablayı piniyorlar. Ne oluyor lan? Pinen pinene. Allah, üçüncü geldi. Allah'ın hakkı üçtür mü ablacığım? Ne yapıyorsun? Eşek oldun mu binen çok olur.
Yaz bunu, güzel laf bu.
Doğru dedim. Doğru konuştum.
Üç orta parmak nasıl çekilir onu göstereceğim.
Üç orta parmak falan hikaye.
Bir burada. Ne?
Siz üçlü nah çekebiliyor musunuz?
O neymiş lan?
Hem de hepsi tek elde.
Tek mi elle? Vallahi ben tek elle
otuz beş.
çekiyorum da. O nasıl oluyor ki lan? Nasıl yaptı onu? Arkadaşlar anlamayanlar için bunu buradan kırdı. Bunu şöyle kırdı. Bunu da buradan kıraraktan yaptı ama benim parmaklar dolma gibi olduğu için tabii ki de öyle olmuyor. Ben de en fazla...
Baba.
Ha bu var. Ya bununla yetinmeyi bilin arkadaşlar. Ne yapalım? Burada bir başarı hikayesi dinleyemeyeceksiniz benim adıma ama ablamızın adında bir başarı hikayesi var.
Bunu da çok sonra fark ettim. Bu iki parmak kapalıyken bunlar ortadan geçiremiyorlar. What the fuck? Saçma sapan özelliklerim var.
What the fuck mı? Nasıl geçireceksin oğlum zaten onu? Geçirdim. Ya benim bu parmaklarla zaten imkansız hacı. Baksana şunlara.
Yansın bu eller o zaman, yansın!
Baba bana otuz beş çekmeyi öğretsene.
Bu ellerle mi? Bu ellerle mi? Allah! Ne oluyor lan? Allah! Pala bak! Yumurta veriyor. Anasının ağzı. Oğlum Türkiye'de niye yok lan bunlardan? Abi burada da yetiştirelim baksana. Yumurta ağacı var. Tutkal sağ olsun. Yok kanka ya, sade bir düğün istiyorum dedikten sonra yaptığım düğün. Ananı satayım. Ne oldu lan? Hızlı indi. O neymiş ya? Allah'ım nasip etme ya Rabbim. Amin. Ne oluyor? Dudak. Abla ne yapıyorsun ya?
Abla neresini boyuyor lan o? Şu... Ablacığım Allah zaten vermiş ya Rabbim, güzel Allah'ım vermişken sen neden böyle işlere giriyorsun ablacığım? Hiç yakışıyor mu sana bu? Allah Allah. Düşünsene ablayla ilk kez buluşuyorsun, öpüşeceksin. Anın <laughs> iki kat çıkıyor. Ne kadar büyük bir dudağım var. Evet arkadaşlar, bu abimiz eski boksörlerden. Ve ensesine yemiş olduğu bir yumruk sayesinde bu hale geliyor. Maalesef hayat bugün ne oldum değil yarın ne olacağım delirtiyor bizi her zaman. Siz de öyle deyin, bu şekilde yaşayın arkadaşlar. Hayatın da ne kadar ciddiye alınmaması gerektiğini her zaman düşünerekten hayatınıza devam edin. Eğer ki çok ciddiye alırsanız maalesef ki bu size zarar vermekten başka bir şey sağlamıyor. Hayatın bir sonunun olduğunu ve yarın hepimizin öleceğini unutmayın. Yarın mecazi anlamda yorumlarda abi ne yarını ya daha yaşayacağız gibi yorumlar görmek istemiyorum. Burada ciddi bir konu konuşuyoruz. Buraya bir tane yazı bırakıyorum. Bu yazıyı yorumlara yazarsan sen de diğer videonun başında kendini bulabilirsin. Hepinizi çok severekten. O ne lan? Annem mi o? Nereden geliyor lan bu? Annem geliyor. Nereden geliyorsun lan? Şeyler almış. Yintiva. Yintiva, ben Yinti'ye gideyim. Yintiva. Hadi bay.